Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'ı kupa kasacağız arkadaşlar. Video dışında şeyde çıkardım. Bu sabah da arkadaşlar gizemli bir oldum gördüğünüz gibi. Gizemli bire kastım. Ve arkadaşlar 45 karakter oldum. Eş çıktı. Bir de şey çıktı. Bu iki karakter çıktı arkadaşlar.
Time to take out the rubbish.
Buna beraber 45 oldum. 43 mü neydi? Bugün şehitle oynayacağız biraz. Çok güçlü bir karakter şehit. Uf be, gizemli bir nasıl parlıyor orada be. Büyük. Aa. Aa, ben duvar arkasına vuruyorum ki. Ya bunlar bot olduğu için çok kolay bir şekilde maçı kazanabileceğiz. Uy, bir dakika, hop. Eyvah. Ölüyorduk ya. Sıkıntı orada açtı. Hadi bakayım, uy, büyük ya. Ay yanlışlıkla ulti bastı be. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır. Abi çok sıkıntı ya. Benim botu var ya, çok iyi. Çok fazla iyi. Hadi bir tane ya. Of ya. Bir daha. Şey bence bayağı güçlü bir karakter. Şey. O bir şey daha ya. Aa, ne o da bir seviye bir şeymiş. Biz de bir şey. Konuşamıyorum ya. Biz de bir seviye şey. Burada Bonnie var. Bonnie'nin botu da çok tehlikeli. Fazla vuruyor. Ya şu ortasıyla vursak çok iyi olacak. Lan dur. Ölüyorduk ya. Oğlum hadi ya. Kötü. Duvar arkasında bir yerde birini gördüğümüz anda alacağız.
Tamam, bunlara numarası gerekmiyor. Tamam. Hop, gel bakayım sen. Oh. Oy, taktik yapıyor ha. Hayır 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 hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim, asla ölmeyeceğim. İşte şeyin gücü de bu. Orada bir tane başka karakter oynasaydım kaybediyoruz. Kazanıp şans yapacağız. Hatta ben yine hiç devam edelim. Bunun kellesini uçuracağım. Bu arada arkadaşlar ilk suyun üstünden giden karakterimiz bu. Suyun üstünden ilk giden karakter. Şey. Bir de ben video dışı Lily çok kastım. 300. Bir de Pearl'ü bayağı kastım. 340. Yani aa, kupaları aynı mı? Aa, bu Gizmo. Bu Desto.
For destruction.
Ama ben tekrar oyna demeyi unuttum ya. Ben şunun üzerinde gidebiliyorum ki ya. Oha lan. Kaybetmek inşallah. Oha. Bu arada arkadaşlar bugün Free Fire videosu gelecek. Onun bir spoilerını vereyim. Oh hey. Öyle beleş bir kaynak yok. Geliyorum hey. Oha yavaş. Yalnız öldürür bizi. Geç şuraya. Şöyle bir gözlükümüzü atalım. Ya abi ben geçen oradan da bekle. Hadi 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 hadi. Oba. Al şunu, al şunu. Abi pili bana kaldı. Ya. Bir tane bir gerçek oyuncu. El Primo. Geliyorum El Primo. Sen bir El Primo.
El Primo. Çıldır El Primo, çıldır. Aynen şu kes. Ha şu hop hop. Hayır. Yok öyle. Hop, hayır. Hayır. Hey! Of. Ah. Ya gitti ya gaza meselesi. Ama şehitimiz de bir seviye olduğu için bu normal bence. Bir sağ solunda ay bu da. Uy, bizim takımda kaza. Oğlum kaza rozetlerine bak. Topumuz Spike var birader. Evet şöyle hop. Ya ben nasıl ölüyorum? Çıldıracağım ya. Sniper. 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 Bunu da alamayacağım. Oha. Lan ben atacağım. Ya oğlum buna geçemiyorum. Çaktım 90'a. Be. Obe, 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 obe. Hayır, hayır. Ya şu... Ya şu tiki bombaları var ya. Çıldır. Ah. Bana pası ver. Pası ver. Oo, kudur. Ya ben nasıl diyor verme bana ya? Ya of. Ya gol atmayın ya. Ya biraz şu ben de gel ya. Ya ben çekeceğim ben. Görevim var. Şimdi deli edecek ya beni. Hayır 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 hayır.
Vurayım artık. Öl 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 artık öl. Öl. Hayır atmayın, hayır hayır. Hayır. Ya bak ulti bak. Bak öl. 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 Öl Hank öl. Ya öl artık ya tankları. Ya abi ya. Az ben canını azaltamıyorum. Bizimkiler kesiyor ya. Hadi hadi. Oha kestim. Dur. Bekle. Ben alacağım onu. Ya alamıyorum. Alamıyorum. Ya. Neyse bu kaybettik alamadım. Aa tamam aldım. Benle gel. Gel benle gel. Gel. Ya beni nasıl vuruyorsun? Nasıl nasıl? O ultini var ya senin hey. Ne ya? Gruba var. Gruba niye öldürmüyorsunuz beni? Oğlum satayım. Efsanevi. Ya abi ya. Bu videodaki var ya. Tamam, videodaki değil de video dışında ve şimdikinde iki efsanevi vardı lan. Onu satayım. Şunu seçeyim bakayım. Ya ama şimdi ya ben de bu da var, bu da var. Ya abi. Ama bu dersi isim olarak bu, görünüm olarak bu, ben böyle yapayım. Ha, bu daha iyi gibi. Beyaz böyle açık renk. Uy, lan oğlum bu altın ne olacak? Karşı hack gelmezse kudur vereceğiz. Abi ben şunu yani şeyler gelmiş. Oğlum yaptı ki lan. Lan. Bu tam ne işi var lan? Ana. Ben nasıl Meeple'dan tek yedim abi ben ya. Böyle bir şey yok ya. Ama Meeple'dan tek yer miyim ben ya? Meeple bir vurur bana. Meeple bir sikeceğim ben ya seni.
O düşürdü bir şey ya. Ya onu duvarda geçip. Abi. Ya ben atacaktım. Şimdi bunu çok güzel bak ha.
For my fans.
Vur bari. Yardır oğlum.
Feel the moment.
Çok ya, bu kadar ya. Bu kadar, bu kadar. Abi. Bu arada şaka bak 19 bin de oluyoruz he. O videoda. Evet, 19 bin oluyoruz. Bak. Ay lili zalime. Bak karşı tarafa Pam gelmiş. Lan bu sakat. Pam ne alaka? Ama bizim canımız az ki. Baksana öyle. Oha lan bekle ölüyor. Ya bizi takım taşıması lazım. Takım bizi taşıması lazım. Allah. Hop. Evet, sen böyle gel. Böyle geliyorum dostum. Geliyorum çıldır. Ay lili zalime. Aha burada iki kişi var. Gel buraya. Gel burada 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 burada. Uf çıldırım. Burada şekil kazanmadık mı?
Muy caliente.
Buraya ben şeyini çekelim. Yok be, eski profil kalsın. En eski profil. Bu bayram nerede birader? Ali zalime. Poco ne alaka? Bizde ustalar var. Şuna bak. Burada Legendary ve Gizmo takım falan. Ya abi hayır ya. Hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Çıldırım zalime.
Bir beni alamazsın. Bir beni alamazsın. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım. Çıldırın. Niye çok vuruyoruz ya?
I've got a short fuse!
Bu arada arkadaşlar bu var ya. Bu ben Laz'ım, Lazalıyım diyor. 650 elmas teklif etti bana. Savaşta 3'te bir tane aldım. Bende kalmamış dedi, gitti. Bu da yok bana elmaslar dedi. Ben size zaten videosunu çekeceğim. İki tane efsane kostüm alacağım. 50 elmasa da ne alırız? İki tane ender kostüm alırız, geçeriz. Baksana şuna. Saf para elmas. Sıfır sıfır ay li li zalime. Neyse arkadaşlar, 19 bin oldu videosunu sonuna. Bay bay.